Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sabah attığım videodan sonra aradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz saat geçti. Ve yanımda Zeynepciğim de var. Selam. Arkadaşlar biz evi bitirdik. Sonra gittik.
Evet.
Bakın bayağı bir şey yağmaladık. İki tane ben şey buldum. Piramit şu çok şey çıktı. Ee, eğer bulduk at yaptım ama ben yani atım öldü. Nasıl öldü söyleyeyim mi? Creeper'ların ikisi gelmiş. Ortada da iskelet var. Bir ikisi patladı. Bom diye patladı. Hiçbir şey anlamadım. E, Zeynep'ciğim burada.
Arkadaşlar.
Zeynep'ciğim burada.
Arkadaşlar biz evi bitirdik. Üst katı da tamamladık. Ben bahçeyi sonunda bitirdim birisi.
Gel içeri. Bu bölüm arkadaşlar birazcık ok yapacağız. Bakayım ne nasıl yapılıyormuş ok. Bir hemen bakalım. Dur şuradan hemen bakayım ben. Nerede? Nerede? Heh, ok. Ok burada gözükür. Aha. Bize tüy ve çaka, çakmak taşı lazım. Bizde tüy vardı. Üç tane tüyümüz var.
Bende tüy var.
Atsana bana. Dur ben alırım alırım alırım. Dokunma sen, dokunma hiçbir şeye. Kapat onu. Yanlışlıkla vurdum, özür dilerim. Başka hiçbir şey almayacağım. Bak ne aldım. Bak sadece yün şey aldım. Arkadaşlar da gördü. Arkadaşlar şunu daha yeni fark ediyorum. Böyle elmas kılıcı buraya koyuyoruz. Bir tane de şey koyuyoruz. O şey direkt siyah kılıca falan dönüşüyor. Çok güzel oluyormuş.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz <clears throat> köylü getirecektik. Köylüyü zombiye dönüştürüp iki tanecik şu okçu okçu yapacaktık. Bir de kılıççı yapacaktık. <clears throat> Kılıççıdan oka e, yay alacaktık. E, diğerinden de ok veya böyle onun tarzı şeyler, yay falan alacaktık. Ama bu şimdi onları iyileştirip şimdi benim üç tanecik var. iki tanecik yapacağız. Bir tanecik kalacak. Onu da ben kullanacağım zaten. Ama şimdi onları yani pazarlamamız lazım. Yani onların niye köyünü kurtaracağız bir kötü işaret alıp ya da şey yapacağız. Yine ben Elytra mı bulsam?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Elytra bulup geliyorum. bir iki saat sonra falan bulurum, gelirim. Şimdilik videoyu durduruyorum. Like atmayı unutmayın. Hadi bay.
Neyse ben artık şuraya saklanıyorum.
O arkadaşlar bulduk geldi. Arada Zeynep bir anda bir şey oldu. Oyundan attı. Sonra bir yaratıcılık moduna geçti. Bir tane Elytra bulmayı başardım. Yani nereden buldum derseniz şey vardı, bir tane yağmacı yeri buldum. O yağmacı yeri, yağmacı yerinden topladım ama bir anda yok oldu gittiğimde.
Özür. Özür.
Efendim.
Ben korkuyorum dedim ama şimdi gerçek korkuyorum. Neden? Çünkü az önce ben şu köşede şöyle çömelmiştim, oturuyordum. Bir an dur, ekranım sallandı kendi kendine.
Niye senin canın az? Hemen gelsene, canın azalmış.
O kadar yemek verdik Zeynep. Sen elektriği kullanmayı bilmiyordun değil mi ya?
Evet.
Bunu şeyine takıyorsun. Sonra yanına şöyle havai fişek alıyorsun. Sonra geliyorsun yüksek bir yerden iki kere zıplamaya tıklıyorsun. Sonra elinde havai fişek varken basıyorsun. Bak geliyorum. Bu kadar basit, atıyorum dur. Ben kendi elektramı attım. Al. Bu. Bunu alacağım. İki kere, iki kere bas.
Al.
Sonra şey ekrana basılı tut. Dur. Al onu. Onu giymen lazım. Çıkart. Çıkart onu. Ulan elektra takacağım ya. Yapacağın şey elektra. Gene oyundan çıktı. Allah'ım yarabbim.
Yanlışlıkla sürekli elim değiyor da bu yüzden.
Oraya öyle tıklanmıyor ki. Önce ekranın üstüne tıklayacağım. Ondan sonra çok basit bir şey aslında. Arkadaşlar ben arkadan gösterme moduna geçeceğim. Siz daha rahat görün.
<coughs>
Dur bir saniye.
Arkadaşlar öksürüğüm için özür dilerim.
Dur ben az önce o ayarlarda ya çok yan video kaydında eli gizle değil.
Sattım.
Eli gizleme tamam.
Ben ama hı hı.
Taktın mı? Şimdi ben sana havai fişek vereceğim. Gel yanıma.
Geldim. Bekle. Geldim.
Attım. Aa, attım. Aldın mı? Şimdi gel benimle. Gel benimle. Gel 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 benimle. Peki. Gel yanıma.
Nasıl?
Nasıl? Şuraya cam koyayım. Gel. Arkadaşlar çok cam toplamıştım. O iki stek aldım böyle yanıma. Şimdi Zeynep hazır mısın? Ben şuraya dur bekle ben.
İki kere zıplamam mı lazım uçmak için?
İki, iki, iki kere zıpla. Bak beni izle. Bak Zeynep telefona bak. Hazır mısın? İki kere zıpla. Lan! Oha havada bir şey vurdu bana. Dur gel uyuyalım. Vallahi öleceğiz. Ben uyuyacağım. Hop uyuyorum ben. Geç sen de uyu.
Kapıyı kapatayım en iyisi.
Zombiler vallahi öldürecek bizi. Uyu.
Kapıyı kapattım iyi ki.
İyi kapattın arkadaşlar.
Yoksa
Sabahki video çok güzel oldu yani.
Aa, Allah.
Zeynep konuğum artık bütün videolarda Zeynep'le Minecraft'ta duracak.
Çünkü Minecraft hayatta sevmem artık. Çok sevdim.
Şimdi Zeynep bak telefona bak. İki kere bas hop bir de basılı tutacaksın elinde havai fişek varken. Sonra böyle ekranı döndürmen lazım.
Tamam.
Bekle bekle, o seni öldürür, dur. Evin orada creeper var. Ben geziyorum da creeper gördüm. Dur patlat, öldüreceğim onu ben. Öldürdüm. Ben yapayım mı Zeynep?
Ben uçmayı bilmiyorum ki. İki kere zıplamaya basıyorum.
Arkadaşlar bir durdurdum şimdi kendimi, Zeynep'e yapma. Lan bir, bir çıkamadık. La telefonu şu anda Zeynep'in telefonunu ben kullanıyorum. Ee, sende neden zıplama? O da otomatik zıplama. Ya Allah Allah, ne gıcık şeysiniz arkadaşım ya.
Bak ben
Lan! Arkadaşlar sinir oldum. Birazcık ben durabilirim yerimde ama onun için çok özür diliyorum. Ama çok ama. Ha, kullan artık Zeynep, bak uçuyorsun işte. Bak her yavaşladığın zaman basılı tut ekrana. Ekrana yukarı. Aferin çocuğum sana, sen bilmiyorsun.
ben bilmiyorum ki işte kullanmayı.
Öldürürüm bak seni. Beni sinir ettin.
Ya ne yapıyorsun?
İki kere basacaksın sonra basacaksın. Bir daha o zıplamaya basınca yere düşüp ölüyorsun. Bak yavaşladığın zaman bir kere basılı tut bırak, çünkü hızlanıyor zaten. Ben hadi kaçar, ben şey aramaya. Bak ya gene düştü. Arkadaşlar ne aramaya gitsek diyeceğim ne? Ben maden bulacağım ya. Ben madene iniyorum. Arkadaşlar çok tehlikeli olacak. Dur Zeynep'in yanına gideyim. Sinir oldum. O öyle yapılmıyor Zeynep. Ölürsün öyle. Bir sürü hayvan fişeğimi boşa gitti. Çok yapmıştım. Dur şuradan aşağı atlarsam. Ya sinir krizi. Öldü. Öldün sen. Bak. Seni o öldürdü. Yazdı orada çünkü. Arkadaşlar birazcık in.
O zaman ben sürmeyi bilmiyorum ki.
O zaman ben ben bir yere gideyim. Hatta gel hadi madene iniyoruz.
Hayır.
Ben madene ineceğim. Kendime güçlü şeyler toplayacağım. Ben elmas bulmaya gidiyorum.
Ben bunu öğrenene kadar sen hiçbir yere gelme.
İyi sen bilirsin. Kal. Bak ama şeyin biterse ölürsün. Geçmiş olsun. Ben vermem bir daha havai fişek. Sinir etti ya arkadaşlar. Ama dur bekle, ben kalkanı takmadım. Kalkanım yanındaymış, tamam ben aşağı iniyorum.
Şöyle bir iniş yapacağım. Umarım elbet azmayla güzel şeyler bulmaya gidebilirim diyecektim. İlkten demirler bulmak. Çok güzel oldu, dur. Şuraları kazalım bari. Çok iyi oldu. Bizim gravel'da bulmamız lazım.
İyisi var ben de sana.
Bugün bu bölüm ok yapmayı düşünüyorum. Uzarsa çok video kötü olur. Benim ismim oyunda küçük harflerle Özer. Çünkü o dünyadaki ismim de öyle. Kanalımız, kardeşimin ismi de zaten. Ne yapıyorsun? Ya insanı sinir etme. Vallahi çıldıracağım ya. Çekil be. Nereden çıkış vardı? Ha, buradanmış. Çekil be. Bir yürü git ya. Ben gidiyorum aşağılara. Dur ben meşale almadım ki. Kömür bulamadım daha. Kömür mü lan? Değilmiş. Ben kömür almaya gidiyorum. Yazığım ya. Ha, gel. Ben kömür almaya gidiyorum. Burada su var. Neden kapatmadık ki burayı biz? Bir yemek yiyeyim.
Özel. Ne zaman ben uç, böyle bunu uçmayı öğreneceğim?
Arkadaşlar şöyle fazla alacağım. Çünkü bana çok meşale gerekecek. Çünkü çok gezeceğim. En fazla sekiz çar otuz iki tane çok iyi. Yara, yarım stek aldım. Gel iniyoruz. Yarım stek blok aldım.
Özel ne zaman ben öğrenirim bu uçmayı?
Ya ne bileyim ben, sen yapmaya başladığın zaman. Daha zaten daha iki teker sürmeyi bilmiyorsun. altı yaşına gireceksin. Aa. Gel ışık koydum. Dokunma ışığa bu arada.
Sen bu kadar ineceğim, ben bir kadar.
Sen hiçbir şeye dokunma. Dur oraya düşme, çekil. Geç sen şuraya. Ya çıkar mısın? Lan sıkıştık galiba. Onu benim kırmam. Heh, geç şuraya, buraya gel. Geç geç geç. Dur, çıkacağız şimdi, dur. Tamam. Ben burada kaldım.
Ben de burada kaldım.
Şimdi seni de oradan çıkartacağız. Hazır mısın? Çık. Gel. Arkadaşlar size çok parlak geliyor olabilir. Bana ayıp, bana çok parlak geliyor ama size çok kötü ışık gelebilir bu arada.
Bana çok parlak geliyor.
Aa dur dur dur. Gravel'lar geldi. Dur, bunları kazmamız lazım. Hepsini alalım. Bunlardan biz ok yapabiliyoruz. Aslında şöyle yapıyorum.
Hop hepsi kırıldı mis. Çekil Zeynep, çekil çekil. Geç şuraya sen, zıpla bakayım oraya. Komple hepsini kırdık, hiç koyamadım. Oh mis gibi ya.
Özel burada bir gece geçirelim mi?
Yanımda yatak yok. Ama yukarı çıkıp alabiliriz. Hatta hiç burada kal burada kalabiliriz ki.
Ben alayım yatakları.
Hayır alma alma. Vallahi bak, bak ölürsek başka yerde doğarız. Sonra bir daha evi bulamayız. Aslında bir evde benim bir spawn point'im vardı da o şimdi yatağa. Yattığım zaman
Ben eve girdim.
ben öküz gibi topladım değil mi lan gravel yirmi altı tanecik. Daha bunların hepsini toplamak
Özel bende yün var. İki tane de odun var. İki tane yün, iki tane odun.
yetmez. Arkadaşlar. Tamamdır. Yeter bu kadar değil mi? Sıkıldınız. Doğru söyleyin. Ben de sıkıldım, artık aşağı inmeye gidebiliriz. Şuraya bir ışık koyayım. Gel Zeynep aşağı, ben bayağı inmeye gidiyorum.
Yok ben şey, ben eve gelip kendi eşyalarımı aldım da birazcık yiyecek. Belki canımız azalır diye ikimize aldım bir sürü.
Abi ben yanıma hiç odun almadım mı lan? Aha almışım, güzel.
Bende var mı bakayım odun? Varmış iki tane.
Ben de bayağı vardı. Ben bir tane crafting yaptım. Ondan hemen bir şey kürek yapayım. Gel gel. Artık kürekle hızlı hızlı kırabileceğiz.
Benim şöyle de çok az canı var.
Benimkini daha, ben daha yeni yaptım az önce.
Arkadaşlar size bir şey diyebilir miyim? Arkadaşlar biz maden iniyoruz da ben korkmuyorum hiç. Meşaleler olduğu sürece. Ben aslında karanlıktan korkuyorum. Tek başıma bir yere gitmekten korkuyorum.
Arkadaşlar bu neymiş ya? Yeter ya. Videonun yarısı bunda, bunları kırmakla geçti. <laughs> Şu anda sekizinci dokuzuncu dakikalarda olabilirsiniz.
<laughs> Bence de.
on beşinci dakikadasınız olabilir.
Ben de eve gidip bir şeyler alayım. Bir şeyler almam lazım. Eksik bir şeyler unuttum.
Ya sinir oldum ya. Ben diğer taraftan gidiyorum arkadaş. Buradan da artık çıkarsa yuh diyeceğim. Çünkü kürek kırılacak artık. Ya oha ya. Biraz da buradan gideceğim.
Dur oraya koydum. Bur buraya koymak kötü olurdur. Biraz daha kazıyım. Artık ben de göremiyorum. Bir tane daha koyalım.
Hiç gerekmeyenleri buraya koyacağım.
Ah. Ya arkadaşlar kaçıncı katmanda çıkıyordu elmas? Artık envanter doldu taştı bile. Bir sürü şey oldu ya. Atayım Zeynep, gel aşağı artık. Yanımda sandıkta taşıyamıyorum ki.
Özel ben oynamayacağım, babamın şarjı bitti.
Bakayım. Aa arkadaşlar Zeynep dur. Evet bitmiş. Zeynep oyundan çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben sadece konuşacağım. Birazcık konuşacağım.
Arkadaşlar ben de maden arayacağım. Ama arkadaşlar söz bir daha bundan sonra bir video daha gelecek.
Sen nerede?
Bugün üç video, hadi bakayım. Sizin için üç video atıyorum. Oğlum redstone çıktı lan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yarın size beş video yollayacağız.
Arkadaşlar ben şunların üstündekilerin hepsini bir boş, boşaltıp geliyorum. Bunların hepsini boşaltıp geliyorum. Arkadaşlar üstümdeki her şeyi bıraktım. Oha on yedi dakika olmuş lan. Ama siz şu anda bayağı az dakikasını izliyorsunuzdur. Bana göre on yedi dakika. İsterseniz gösterebilirim. Bakın şurada gözüküyor. Bak on yedi on sekiz. Siz şu anda onuncu dakikalarda olabilirsiniz. O kadar öyle dakikalarda. Şurada elmas çıktı bu arada arkadaşlar. dört elmasım oldu. Redstone da çok işime yarayacak. Artık buralarda birazcık kazmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar ben özel bir mücevher bulunca size haber vereceğim. Hadi şimdilik kapatıyor, durduruyorum videoyu. Sonra geliyorum. Arkadaşlar çok güzel bir şey buldum, biliyor musunuz ne bulduğumu? Kömür. Arkadaşlar videoyu durdurmayacağım. Vallahi aksın video, ne yapayım ya. Bayağı bir kömür buldum, böyle yakıt olarak da kullanacağım. Lan tam kötü bir şey, kötü bir şey buldum diyecektim. Karşıma gene redstone çıktı. İşime yarıyor çünkü redstone. Ben hemen belki bomba atar yaparım. Yani trolleyebilirim. Arkadaşlar Zeynep duymasın. Yanımda değil, babam da içeride oynuyorlar. Eğer <clears throat> kardeşime oyunda troll yapmamı istiyorsanız bir videoya en fazla beş like atmamız lazım. beş like sonra hop geliyor.
Troll geliyor. Sonra videonun başına troll Zeynep'e troll yapayım mı koyacağım bu videonun başına. Zaten şu anda videonun başına bakarsanız görürsünüz. Ops arkadaşlar bir şey çıkmıyor. Tamam, bugünlük video artık bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Sizleri çok sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.